Selamun Aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde geçen hafta başlamış olduğumuz altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Şiddetin Önlenmesine Dair Kanunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi koruyucu tedbirlerde kalmıştık. Kanunun üçüncü ve dördüncü maddeleri uyarınca koruyucu tedbirler mülki amir, kolluk amiri ve hakim tarafından verilebilir. Birincisi mülki amir tarafından verilen koruyucu tedbir kararları. Mülki amir tarafından kanunun üçüncü maddesine sayılan tedbirlere olayın özelliğine göre hakim tarafından da karar verilebilir. Kendisine veya gerekiyorsa beraberindeki çocuklara bulunduğu yerde veya başka bir yerde uygun barınma yeri sağlanması. Barınma yeri sağlanmasına ilişkin tedbir, hakim, mülki amir ya da gecikmesine sakınca bulunan hallerde ilgili kolluk amiri tarafından verilebilir. Hakim tarafından barınma tedbiri verilmesi halinde barınma yeri belirtilmemelidir. Kanun hükmünde belirtildiği üzere barınma yeri sağlanması ibaresinin kararda yer alması yeterlidir. Kanunun üçüncü maddesinin ikinci fıkrası uyarınca gecikmesinde sakınca bulunan hallerde kolluk amirince barınma yeri sağlanması tedbiri verildiğinde evrakın en geç kararın alındığı tarihi takip eden ilk iş günü içinde mülki amirin onayına sunulması gerekmekte olup, mülki amir tarafından kırk sekiz saat içinde onaylanmayan tedbirler kendiliğinden kalkar. Barınma tedbirinin yerine getirilmesine ilişkin usul yönetmeliğin yedinci maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre hakkında barınma tedbiri verilen kişiler varsa eğer çocuklarıyla birlikte bakanlığa ait veya bakanlığın gözetim ve denetimi altında bulunan yerlerde, bu tür barınma yerlerinin yetersiz kaldığı durumlarda mülki amirin yine acil durumlarda kolluğun veya Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın talebi üzerine kamu kurum ve kuruluşlarına ait sosyal tesis, yurt, misafirhane veya benzeri yerlerde güvenli nakil sağlanıncaya kadar geçici olarak barındırılırlar. Geçici barınma durumlarında ŞÖNİM tarafından kişi ve çocukları bakanlığa bağlı veya bakanlığın denetimi altında bulunan barınma yerlerine güvenli nakli sağlanana kadar bedeli ödenerek ve geçici barınmanın sağlandığı yer kolluğu tarafından kişinin güvenliği sağlanarak sosyal tesis, yurt, belediye misafirhanesi gibi yerlerde geçici olarak barındırılır. Barınma ve iaşe gideri ŞÖNİM tarafından ödenir. Korunan kişinin yerleştirildiği yere ilişkin bilgi yine ŞÖNİM'e bildirilir. ŞÖNİM, korunan kişinin talebini de dikkate alarak daha sonra uygun bir barınma yeri belirler ve yerleşimini sağlar. Korunan kişi ve beraberindeki çocukların hayati tehlikesi varsa konuk evi, ilk kabul birimi veya diğer tesislere güvenli şekilde yerleştirilmesine kolluk tarafından refakat edilir. ŞÖNİM tarafından il içi ve il dışındakilerde ulaşım için araç tesis edilerek ulaşım giderleri ve korunan kişinin zorunlu giderleri karşılanır. Kamu kurum ve kuruluşlarına getirilen şiddet mağduru barınma yerine derhal kabul edilir. Herhangi bir karar ya da onay aranmaz.
Hakkında resen barınma tedbiri verilen kişi barınma yerinde kalmak istemezse aydınlatılmış rızası alınmak kaydıyla kurumdan ayrılması sağlanır. Aydınlatılmış rıza yönetmeliğin üçüncü maddesi birinci fıkra A bendinde tanımlandığı üzere korunan kişinin kendisi hakkında verilebilecek tedbir kararını anlayabileceği bir biçimde sebepleri, aşamaları ve sonuçları hakkında açıklama yapılarak bilgilendirilmesi ve özgür iradesiyle bu hususların tamamını anlayıp kabul ettiğine dair yazılı beyanını ifade eder. Mülki amir tarafından verilebilecek diğer bir tedbir kararı da diğer kanunlar kapsamında yapılacak yardımlar saklı kalmak üzere geçici maddi yardım yapılmasıdır. Geçici maddi yardım yapılmasına ilişkin tedbir kararı mülki amir tarafından verilebileceği gibi hakim tarafından da verilebilir. Geçici maddi yardımın ne şekilde yapılacağı kanun on yedinci maddesinde, yerine getirilmesine ilişkin usul ise yönetmeliğin sekizinci maddesinde düzenlenmiştir. Bu kanun hükümler uyarınca geçici maddi yardım yapılmasına karar verilmesi halinde on altı yaşından büyükler için her yıl belirlenen aylık net asgari ücret tutarının otuzda birine kadar günlük ödeme yapılır. Geçici maddi yardım korunan kişinin kimlik numarası ve banka hesap numarası beyanına istinaden kararın ŞÖNİM yani şiddet önleme ve izleme merkezlerine tebliğ edilmesi üzerine hazırlanan bordro ile ödenir. Geçici maddi yardım tedbir süresince devam eder. Geçici maddi yardım yapılmasının kaldırılmasına veya değiştirilmesine karar verilmesi halinde kararın geçerli olduğu gün üzerinden hesaplama yaparak ödeme gerçekleştirilir. Bu ödemeler bakanlık bütçesine geçici maddi yardımlar için koyulan ödenekten karşılanır. Yapılan ödemeler şiddet uygulayandan tebliğ tarihinden itibaren bir ay içinde tahsil edilir. Bu şekilde tahsil edilemeyenler altı bin yüz seksen üç sayılı amma alacaklarının tahsili usulü hakkında kanun hükümlerine göre ilgili vergi dairesi tarafından takip ve tahsil edilir. Korunan kişinin gerçeğe aykırı beyanda bulunduğunun tespiti halinde yapılan yardımlar bu kişiden yine altı bin yüz seksen üç sayılı kanun hükümlerine göre tahsil edilir. Diğer kanunlara göre yapılan yardımlar geçici maddi yardım yapılması tedbirine karar verilmesine engel olmaz. Gene mülki amir tarafından verilebilecek diğer bir karar da psikolojik, mesleki, hukuki ve sosyal bakımdan rehberlik ve danışmanlık hizmeti verilmesi. Rehberlik ve danışmanlık hizmetine ilişkin tedbir kararı mülki amir veya hakim tarafından verilebileceği gibi ŞÖNİM tarafından da resen sunulabilir. Yani şiddet önleme ve izleme merkezleri koordinasyonunda sağlanan bu hizmetler korunan kişiye destek hizmetleri kapsamında yine ŞÖNİM bünyesinde sunulmaktadır. Korunan kişiye psikolojik ve sosyal ekonomik durumu değerlendirilerek hakları, destek alabileceği kurumlar, meslek edindirme kurslarına katılmasına yönelik faaliyetlerde bulunmayı da kapsayacak şekilde iş bulma ve benzeri konularda gelişmesi ve uyum sağlaması, gerekli olan seçimleri, yorumları, planları yapması ve kararları vermesine yarayacak bilgi ve becerileri kazandırmak ve psikolojik destek sağlamak üzere ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği içerisinde gerekli hizmetler verilir. Korunan kişinin hukuki rehberliğe ihtiyacı olması halinde davalara müdahil olmayı da içeren gerekli destek ve danışmanlık hizmeti de verilir. Ee, diğer bir yine e, tedbir kararımızsa mülki amiri ya da gecikmesine sakınca bulunan hallerde ilgili kolluk amiri veya hakim tarafından verilebilen hayati tehlikesinin bulunması halinde ilgilinin talebi üzerine veya resen geçici koruma altına alınma kararıdır. Uygulama yönetmeliğine göre hayati tehlike bir kimsenin ölümle sonuçlanabilecek bir şiddet olayına maruz kalması ya da kalma ihtimalinin bulunması halini ifade eder. Geçici koruma ise hayati tehlikesi bulunan şiddet mağdurunun kolluk tarafından gerektiğinde her türlü teknik cihaz ve donanımlarla yirmi dört saat esasına göre kesintisiz olarak şiddet uygulayan veya uygulama tehlikesi bulunan kişilerden gelebilecek tehlikelerden korunması amacıyla yerine getirilen tedbiri ifade eder. Geçici koruma altına alınma tedbirinin yerine getirilmesine ilişkin usul yönetmeliğin onuncu maddesinde ayrıntılı şekilde düzenlenmiştir. Mülki amir veya gecikmesine sakınca bulunan hallerde kolluk amiri tarafından olayın niteliği, şikayet ve ihbar göz önünde bulundurularak şiddet mağdurunun hayati tehlikesine bulunması halinde ilgilinin talebi üzerine veya resen geçici koruma altına alma tedbiri verilebilir. Geçici koruma altına alınma tedbir kararının yerine getirilmesinde hakkında koruyucu tedbir kararı verilen kişinin yerleşim yeri, bulunduğu veya tedbirin uygulanacağı yerdeki kolluk görevli ve yetkilidir. Korunan kişi acil durumlarda hemen, diğer hallerde ise yirmi dört saat öncesinde gideceği yere ilişkin görevli ve yetkili kolluğa bilgi verir. Kolluk tarafından korunan kişinin gideceği yerdeki kolluk gecikmeksizin haberdar edilir ve tedbir kararı uygulamaya devam olunur. Fiziki koruma tedbir türleri, tanık koruma tedbirlerine ilişkin yönetmeliğin on dördüncü maddesinde belirtildiği üzere yakın koruma, konutta koruma, iş yerinde koruma, motorize veya devriye ile koruma, çağrı üzerine koruma şeklinde yerine getirilmektedir. Korumanın yirmi dört saat kesintisiz olma zorunluluğu bulunmamaktadır. Kişinin geçici koruma altına alınmasına ilişkin verilen kararda fiziki korumanın ne şekilde gerçekleşeceğini belirtilmesi zorunluluğu bulunmamaktadır. Koruma kararının şekli karara uygulayacak birimler tarafından belirlenebilmektedir. Korunan kişiye geçici koruma kararının kapsam ve içeriği, şiddet veya şiddete uğrama tehlikesinin varlığı halinde arayabileceği telefon numaraları, kolluğun sorumlulukları, hangi durumlarda kolluğa bilgi vermesi gerektiği, hangi kolluk biriminin geçici koruma hizmetinden sorumlu olduğu ve benzeri hususlar kolluk tarafından açıklanarak tutanağa geçirilir ve tebliğ edilir.
Mülki amir tarafından verilebilen tedbir kararlarından bir diğeri de kreş imkanının sağlanması. Kanunun üçüncü maddesinde mülki amir tarafından alınabilecek bir diğer tedbir kreş imkanının sağlanmasıdır. Kanuna göre gerekli olması halinde korunan kişinin çocukları varsa çalışma yaşamına katılımını desteklemek üzere dört ay, kişinin çalışması halinde ise iki aylık süreyle sınırlı olmak kaydıyla on altı yaşından büyükler için her yıl belirlenen aylık net asgari ücret tutarının yarısını geçmemek ve belgelendirilmek kaydıyla bakanlık bütçesine ilgili te-, e, tertibinden karşılanmak suretiyle kreş imkanının sağlanması tedbiri verilebilmektedir. Yönetmeliğin on birinci maddesinde kreş imkanı sağlanması tedbirinin yerine getirilmesi usulü düzenlenmiştir. Buna göre çocuk sahibi olan korunan kişinin çalışmaması halinde çalışma yaşamına katılımını desteklemek üzere dört ay, çalışması halinde ise iki aylık süreyle sınırlı olmak, on altı yaşından büyükler için her yıl belirlenen aylık net asgari ücret tutarının yarısını geçmemek ve belgelendirilmek şartıyla bakanlık bütçesine ilgili tertibinden karşılanmak üzere kreş imkanı sağlanması tedbiri verilir. Şimdi de hakim tarafından verilen koruyucu tedbir kararlarına bakalım. Hakim tarafından verilen koruyucu tedbir kararları kanunun dördüncü maddesinde düzenlenmiştir. Kanun kapsamında korunan kişilerle ilgili olarak hakim tarafından ilgilenin talebi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı veya kolluk görevlilerinin ya da Cumhuriyet Savcısının başvurusu üzerine veya resen şiddetin uygulandığı hususunda delil veya belge aranmaksızın dördüncü maddede sayılan koruyucu tedbirlerden birine, birkaçına veya olayın özelliğine göre mülki amir tarafından alınabilecek tedbirler de dahil olmak üzere uygun görülecek benzeri tedbirlere karar verilebilir. Hakim tarafından verilecek koruyucu tedbirlerden ilki iş yerinin değiştirilmesi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun dördüncü madde birinci fıkra A bendine düzenlenen iş yerinin değiştirilmesi tedbiri, aynı kanunun onuncu maddesi yedinci fıkrasına ilişkin, e, kişinin tabi olduğu ilgili mevzuat hükümlerine göre yetkili merci veya kişiler tarafından yerine getirilir. Uygulama yönetmeliğinin on üçüncü maddesine göre hakim tarafından korunan kişinin tabi olduğu ilgili mevzuat hükümlerine göre talebin bulunması halinde veya onay alınmak suretiyle iş yerinin bulunduğu il içinde ya da il dışında değiştirilmesine karar verilebilir. Ancak özel iş yerinde çalışan mağdurlar yönünden iş yerinin birden fazla şubesi varsa değişiklik söz konusu olabilir. İş yerinin değiştirilmesine yönelik tedbir kararı hakim tarafından korunan kişi bakımından en uygun koşullar göz önüne alınarak yerine getirilmek üzere korunan kişinin iş yerine tebliğ edilir ve yetkili kurum veya kişi tarafından yerine getirilir. Kararın kaldırılması halinde de karar iş yerine yine tebliğ edilir. Hakim iş yeri değişikliği kararında ilgilinin kıdem, konum ve durumuna uygun bir diğer iş yerine veya aynı iş yerinin başka bir şubesine yerleştirilmesine karar verip bunu ilgilinin işiyle ilgili kurumlara bildirmekle yetinmelidir.
Ayrıca altmış üç sayılı suç mağdurlarının desteklenmesine dair Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı maddesinin birinci fıkrası D bendi uyarınca kasten öldürme veya bu suça teşebbüs neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama, çocuğun cinsel istismarı, nitelikli cinsel saldırı ve neticesi sebebiyle ağırlaşmış işkence suçlarından mağdur olanların yaşadığı mağduriyet nedeniyle yerleşim yerini değiştirmek zorunda kalan özel hukuk hükümlerine tabi çalışan mağdurların talepleri halinde kendilerinin ya da birlikte ikamet ettikleri aile bireylerinin aynı işverene ait başka iş yerinde çalışmaları sağlanabilir. Diğer bir tedbir müşterek yerleşim yerinden ayrı yerleşim yeri belirlenmesi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun dört bir B maddesine göre hakim tarafından şiddet gördüğü ya da şiddet tehdidi altında bulunduğunu bildiren kişinin evli olması halinde talebi üzerine müşterek yerleşim yerinden ayrı bir yerleşim yeri belirlenmesine karar verilebilir. Ancak başvuran kişinin şiddet uyguladığı veya şiddet uygulama tehlikesi bulunduğu iddia olunan kişiyle müşterek yerleşim yerine sahip olması gerekmektedir. Hakkında ayrı yerleşim yeri belirlenmesine dair tedbir kararı verilen kişinin müracaatı üzerine Nüfus Müdürlüğü tarafından kişinin talebine uygun olarak adresle ilgili işlemler yerine getirilir. Diğer bir tedbir tapu kütüğüne aile konutu şerhi konulması. Aile konutu eşlerin ve varsa çocukların birlikte yaşama iradesiyle bir araya geldikleri ve müşterek yaşamlarını sürdürdükleri yerdir. dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı kanunun yüz doksan dördüncü maddesine göre eşlerden biri diğer eşin açık rızası bulunmadıkça aile konutu ile ilgili kira sözleşmesini feshedemez. Aile konutunu devredemez veya aile konutu üzerindeki hakları sınırlayamaz. Rızayı sağlayamayan veya haklı bir sebep olmadan kendisine rıza verilmeyen eş, hakimin müdahalesini isteyebilir. Aile konutu olarak özgülenen taşınmaz malın maliki olmayan eş, tapu kütüğüne konutla ilgili yer, gerekli şerhin verilmesine tapu müdürlüğünden isteyebilir. Aile konutu eşlerden biri tarafından kiralanmışsa sözleşmenin tarafı olmayan eş, kiralayana yapacağı bildirimle sözleşmenin tarafı haline gelir ve bildirimde bulunan eş diğeriyle müteselsilen sorumlu olur. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında şiddet mağduru olan veya şiddet tehdidi altında olan eş aile konutu olarak kullandıkları eve aile konutu şerhi konulmasını talep edebilir. Uygulama yönetmeliğinin on beşinci maddesine göre hakim tarafından Türk Medeni Kanunu'ndaki şartların varlığı halinde ve korunan kişinin talebi üzerine tapu kütüğüne aile konutu şerhi konulması kararı verilebilir. Karar veren hakim tarafından ivedilikle yerine getirilmek üzere ilgili tapu müdürlüğüne gönderilir.
Diğer bir tedbir de kimlik ve ilgili diğer bilgi ve belgelerin değiştirilmesi. Korunan kişinin hayati tehlikesinin bulunması ve bu tehlikenin önlenmesi için diğer tedbirlerin yeterli olmayacağının anlaşılması halinde ilgilinin aydınlatılmış rızası alınarak hakim tarafından kimlik ve ilgili diğer bilgi ve belgelerin değiştirilmesi kararı verilebilir. Karar verilmeden önce kolluk makamları ile diğer birimlerin hazırlayacağı değerlendirme raporları göz önünde tutulmalıdır. Tanık Koruma Kanunu hükümlerine göre verilen karar hakim tarafından İçişleri Bakanlığı'nca gereği yerine getirilmek üzere Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilir. Cumhuriyet Başsavcılığınca bu karar İçişleri Bakanlığı'na ivedilikle gönderilir. Karar üzerine yapılan işlemin sonucu İçişleri Bakanlığı tarafından yine Cumhuriyet Başsavcılığına bildirilir. Hakim tarafından verilen bu kararda kimliği değiştirilen kişinin yeni kimlik bilgilerinin karar metnine yazılmaması hususuna dikkat edilmelidir. Karar yerine getirildikten sonra kişinin yeni kimlik bilgilerinin mahkemeye gönderilmesi talep edilmemelidir. Koruyucu tedbirleri anlattık. Şimdi biraz da önleyici tedbirleri anlatalım. Önleyici tedbir kararı hakim tarafından bir kısım tedbirler yönünden ise gecikmesine sakınca bulunan hallerde kolluk amiri tarafından verilir. Kanunda mülki amire bu konuda karar alma yetkisi tanınmamıştır. Önleyici tedbir kararı geciktirilmeksizin verilir. Bu kararın verilmesi kanunun amacını gerçekleştirmeyi tehlikeye sokabilecek şekilde geciktirilemez. Şimdi hakim tarafından verilen önleyici tedbir kararlarının neler olduğuna bakalım. Birincisi, şiddet mağduruna yönelik olarak şiddet tehdidi, hakaret, aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunmaması. Kanunun beşinci maddesi birinci fıkrası A bendi ve uygulama yönetmeliğinin on sekizinci maddelerine göre hakim tarafından şiddet uygulayanın korunan kişiye karşı tehdit, hakaret, aşağılama veya küçük düşürme ve benzeri söz ve davranışlarda bulunmamasına ilişkin olarak karar verilebilir. Psikolojik ve sözlü şiddetin yaygın görünümü olan kişileri aşağılama, hakaret etme, tehdit etme, küçük düşürme, alay etme, korkutma ve benzeri davranışların önlenmesi amacıyla bu tedbir kararına başvurulmaktadır. İkincisi, müşterek konuttan veya bulunduğu yerden derhal uzaklaştırılması ve müşterek konutun korunan kişiye tahsis edilmesi. Tarafların müşterek konutlarının bulunması halinde kanunun beşinci maddesi birinci fıkrası B bendine göre söz konusu tedbir kararının verilmesi mümkündür. Müşterek konut sadece aile konutu anlamına gelmeyip birlikte oturulan konutu da kapsayan daha geniş bir kavramdır. Yazlık konut tarafların aile konutu olmasa da müşterek konutları, konutlarıdır. Müşterek konut bulunmadığı takdirde beşinci madde birinci fıkra C bendindeki tedbir uygulanabilir. Bu tedbirin uygulanması, şiddet uygulayanın uzaklaştırıldığı konutun kira, elektrik, su, telefon, doğalgaz ve benzeri giderlerini karşılamaya devam etmesine engel teşkil etmez. Hakim tarafından şiddet uygulayanın koruma kararı süresince aile konutunun kira sözleşmesini feshetmemesine, Kamu konutu tahsisinin kaldırılması yönünde talepte bulunmamasına ve bu tür yükümlülüklerin devamı ile uygun görülecek diğer tedbirlere de karar verilebilir. Kira sözleşmesine ilişkin tedbir kararı kiralayana, kamu konutu tahsisinin kaldırılmaması yönelik tedbir kararı ise ilgili kamu kurumuna bildirilir. Bu çerçevede yukarıda saymış olduğumuz aboneliklerin kapatılmaması, kapatılan aboneliklerin açtırılması, aboneliklerle ilgili giderlerin ödenmesi, aboneliklerle ilgili giderlerin belli bir miktarla sınırlı olarak ödenmesi, mevzuata engel oluşturmadığı takdirde aboneliklerin mağdur adına yaptırılması konusunda mağdura yetki verilmesi gibi kararlar da verilebilmektedir. Diğer bir karar, korunan kişilere bu kişilerin bulundukları konuta, okula ve iş yerine yaklaşamaması. Kanunun beşinci maddesi birinci fıkrası C bendine göre hakim tarafından şiddet uygulayanın korunan kişiye konutuna, okuluna, iş yerine ve korunan kişinin bulunabileceği sayır yerlere yaklaşamamasına ilişkin karar verilebilir. Madde metninde konut, iş yeri, okul örnek olarak belirtilmiş olup bu yerlerin tamamı ya da bir kısmı hakkında karar verilmesi mümkündür. Tarafların aynı iş yerinde çalıştığı durumlarda mağdurun iş yerine yaklaşmaması şeklinde karar verilmesi yerine şiddet uygulayanın çalışma özgürlüğünün kısıtlanmaması amacıyla mağdurun çalıştığı birime, kata, bölüme yaklaşmaması şeklinde karar verilebilir. Diğer bir tedbir, çocuklarla ilgili daha önce verilmiş bir kişisel ilişki kurma kararı varsa kişisel ilişkinin refakatçi eşliğinde yapılması, sınırlanması ya da tümüyle kaldırılması kararı. Kanunun beşinci maddesi birinci fıkrası Ç bendine göre çocuklarla ilgili daha önce verilmiş bir kişisel ilişki kurma kararı varsa kişisel ilişkinin refakatçi eşliğinde yapılması, kişisel ilişkinin sınırlanması ya da tümüyle kaldırılmasına ilişkin tedbir kararı verilebilir. Tedbir talebi değerlendirilirken gerektiğinde duruşma yapılabilir, çocuk hakkında sosyal inceleme raporu alınabilir, durumun aciliyeti gözetilerek önce tedbir kararı verilip sonrasında sosyal inceleme raporu alınarak verilen karar yeniden gözden geçirilebilir. Velayet ve kişisel ilişki kurulmasına dair kararlar çocuğun üstün yararı gözetilerek değişen koşullara göre yeniden ele alınabilir. Verilebilecek diğer bir tedbir kararı gerekli görülmesi halinde korunan kişinin şiddete uğramamış olsa bile yakınlarına, tanıklarına ve kişisel ilişki kurulmasına ilişkin haller saklı kalmak üzere çocuklarına yaklaşmaması. Kanunun beşinci maddesi bir D bendine göre gerekli görülmesi halinde korunan kişinin şiddete uğramamış olsa bile yakınlarına, tanıklarına ve kişisel ilişki kurulmasına ilişkin haller saklı kalmak üzere çocuklarına yaklaşamamasına ilişkin tedbir kararı verilebilir. Bu halde mağdur tanıklarının veya yakınlarının şiddete uğraması veya şiddet tehlikesi altında bulunması koşulu aranmaz. Verilen kararlarda kişilerin isimlerinin bulunması zorunluluğu da yoktur. Tedbir kararının verilmesiyle şiddet uygulayanın kişisel ilişki kararı dışında çocuklarına yaklaşması da yasaklanmaktadır.
Çocukla kişisel ilişki hakkında daha önce verilen bir karar varsa bu durumda şiddet uygulayan kararda belirtilen tarihlerde çocuklarla görüşülebilecektir. Kararda belirtilen zaman dışındaki yaklaşmalar ise ihlal oluşturacaktır. Çocukla kişisel ilişki kurulmasına yönelik daha önce verilmiş bir karar yoksa şiddet uygulayan hakkında verilen bu tedbir kararı sonrasında çocukla görüşemeyecektir. Ancak çocuğun üstün yararına aykırı bir durum bulunmadığının tespit edilmesi halinde çocukla kişisel ilişki kurulması konusunda aynı dosya üzerinden ek karar verilebilir. Gerektiğinde çocuk hakkında sosyal inceleme raporu alınabilir. E, konumuz oldukça kapsamlı olduğundan dolayı bu haftada daha bitmedi. İnşallah bundan sonraki haftada devam edeceğiz. E, Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.